National Geographic dergisi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yayımladığı bir makalede Çin'de ele geçirilen ve Archaeoraptor olarak isimlendirilen bir fosili dünyaya duyurdu. Haber, insanların memeli olduğunu nasıl kendimizden emin şekilde söyleyebiliyorsak, kuşların teropod olduğunu da aynı şekilde söyleyebiliriz şeklinde evrim telkin eden bir anlatımla duyuruluyordu. Teropod bir dinozor cinsidir ve bulunan fosil de kuşların dinozorlardan evrimleştiği iddiasının kesin kanıtı olarak sunuluyordu. yüz yirmi beş milyon yıl önce yaşadığı söylenen bu türe hemen bilimsel bir isim de verilmişti. Archaeoraptor liaoningensis. Dergide yer alan hayali resimlerde tüylerle kaplanmış dinozorlar havaya sıçramış ve ardından sözde kanatlanıp uçmaya başlamış gibi tasvir ediliyordu. Ne var ki National Geographic'in büyük bir sansasyon eşliğinde duyurduğu bu fosil kısa bir süre sonra Darwinizme verdiği destekle tanınan dergi adına büyük bir utanç nedeni oldu. Gerçekte fosil, National Geographic'in iddia ettiği şekilde kuş ve dinozor özellikleri ortaya koyan bir türe ait değildi. Fosilin bir sıra diş bulunduran bir gagaya ve kuş bedenine sahip olmasına karşın kuyruğu Dromaeosaur türü bir dinozorunkine benziyordu. Fosil, açık bir sahtekarlık ürünüydü. Birden fazla fosil, hayali bir ara form görünümü verecek şekilde özel olarak birbirine tutkallanarak montajlanmış ve bir evrim kanıtı gibi kullanılmıştı. Evrimciler, orangutan ve insan kemiklerinin birbirine monte edilerek kanıt olarak sunulduğu Piltdown olayından ders çıkarmamış, bu defa dinozor ve kuş fosillerinin birbirine monte edilmesiyle üretilen sahte bir fosili evrim kanıtı olarak ortaya atmışlardı.